Merhaba, Kısa ve Öz'e hoş geldiniz. Ben Filiz Yavuz.
Ben Bülent Şık.
Bugün bireysel çabalarla mümkün olduğunca sağlıklı beslenmek hakkında konuşacağız. Ee, biz hep bireysel çabalarla çözüm mümkün değil, e, çözüm kamusal politikalardan geçiyor diyoruz. E, ama elbette bireysel çabaları da yabana atmamak gerek. E, işte yumurtada kanserojen maddeye rastlandı, yeme, salatada tarımsal zehir kullanımı fazla, alma, e, çikolatada kurşuna rastlandı, aman dur. E, peki ne yapacak bu insanlar? Olabildiğince sağlıklı beslenmenin kuralları nelerdir Bülent?
Bu tabii çok hani tek bir programa sığacak bir e, konu değil ama olabildiği kadar hani bazı kısa önerilere e, yer vermeye çabalayalım. E, ilk ilke bitkileri yemek. Yani olabildiği kadar bitkisel e, gıdalarla beslenmenin sağlık üzerinde çeşitli yararları var. E, hayvansal gıdaları, özellikle işlenmiş gıdaları ölçülü tüketmek gerekiyor. Gerçi hani mevcut gıda krizi, bu fiyatların aşırı artışı, e, beslenme konusunda hani bir takım öneriler yapmayı da çok zorlaştırıyor. Ama bitkileri e, mutfağın bir parçası yapmak, bitkilerden beslenmek son derece önemli.
Hı hı.
E, ikincisi, olabildiği kadar besin çeşitliliğine odaklanmalıyız. Yani bizim hani genel olarak baktığımızda programlarda işte şu gıdada şu madde var, işte şunu yerseniz şunu alırsınız, şöyle faydalı bir etken var gibi tartışılır. Bu doğru değil. Yani gıdalardaki omega üç, şunda likopen var, bunları düşünmemek gerekiyor. Besin çeşitliliği e, gıdalarda yararlı olan etkenlerin büyük bir çoğunluğunun e, bünyemize girmesini sağlıyor. Dolayısıyla biz hani hangi gıdada ne var, C vitaminini nereden alırım diye kafa yormaktansa ben gündelik beslenmemde e, besin çeşitliliğini nasıl sağlarım diye düşünmek daha makul ve daha kolay. Peki besin çeşitliliğinden kastım ne? İşte bir takım besin gruplarına, meyveler, sebzeler, tahıllar, e, bakliyatlar, olabildiği kadar günlük öğünümüzde yapabildiğimiz kadar ve tabii ki e, gelire bağlı bütün bunlar, e, bu çeşitliliği sağlamak.
Hı hı.
Bunu yaptığımız sürece e, eyvah ben acaba D vitaminini yeterli alıyor muyum? B grubu vitaminleri yeterince alıyor muyum? Bir dakika, karoten işte e, antikanserojen etkisi varmış. Karoten hangi gıda var? Onu yemeli miyim, yememeli miyim? Bu soruları e, e, kafamızda hani kurcalamak ya da peşine düşmek e, gerekmiyor.
Hı hı.
Ben e, açıkçası çeşitliliğin e, genel beslenme anlamında çok kıymetli bir ilke olduğunu düşünüyorum. Öte taraftan lifli gıdalar çok yararlı.
Hı hı.
E, bu, bu da belki başka bir programın konusu olur ama bağırsaklarımızda e, mikrobiyom dediğimiz olağanüstü zengin bir e, mikroorganizma topluluğu var ve hem beslenme hem sağlık, genel sağlık, özellikle bağışıklık sisteminin iyi çalışması açısından bu mikrobiyom dediğimiz, e, oluşumun ya da bir organ olarak tanımlanıyor artık, e, organın çok kıymetli rolleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve onların iyi çalışması lifli gıdaları, e, yemeye çok bağlantılı. E, peki lifli gıda dediğimizde akla ne gelir? Özellikle tahıl çok tüketildiği için tam buğdaydan, yani kepeğe alınmamış buğdaydan yapılmış unlu mamuller, bakliyatlar, kurutulmuş meyve sebzeler, taze meyve sebzeler, e, lifli gıda açısından son derece zengin yiyeceklerdir.
Hı hı.
E, fermente ürünler yine sağlık açısından son derece yararlı. Fermente ürün dediğimizde, e, Türk mutfağının zaten hani, e, Türk mutfağı demeyeyim, Türk, Türkiye toplumlarının mutfağının vazgeçilmezi yoğurt, yine turşu, e, son derece önemli ama işte kefir, e, boza, e, ayran, şalgam suyu, peynir, zeytin, bunların hepsi fermente ürünlerdir.
Hı hı. Hı hı.
E, elbette bunların da hani olabildiği kadar, e, tüketilmesi, öğünlerde, e, yer bulması kendisine, e, sağlıklı beslenme için önemli. Bize tabii çok sorulan bir soru.
E, hı hı.
E, ha.
Yok yok, sen cevap ver soruya. <laughs> Kendine sor, kendin cevap ver. <laughs>
Ya, bize çok yazılara da, e, çok soru, bana bir takım toplantılarda da çok, e, sorulur. İşte bu toksik kimyasallardan nasıl hani, e, kurtulacağız? Şimdi tabii orada hani bireysel çabalarla kurtulmak, e, çok bütünün, bütünüyle kurtulmak mümkün değil ama yine de hani bir takım ilkeler var. Çeşitlilik çok kıymetli. Çeşitliliği sağlamak, tek, e, bir yiyecek grubuna odaklı beslenmemek, yiyecekleri mevsiminde tüketmek, e, son derece önemli.
Hı hı.
Bu sadece hani, e, bizim sağlıklı beslenmemiz için değil, mevsiminde tüketmek doğal, e, sistemin devamlılığı açısından da son derece kıymetli.
Hı hı. Hı.
Çünkü bir gıda maddesini mevsim dışı yetiştirmek ciddi bir malzeme ve enerji tüketimine yaslanır. E, onun da bir ekolojik maliyeti vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sağlıklı beslenirken biraz doğal, e, çeşitliliği de dikkate, e, almalıyız.
Hı hı.
E, işlenmiş gıdayı az, e, tüketmeliyiz meselesi var ama Filiz, bunu istersen bu apayrı bir, e, başlık.
Peki.
Bunu uzun uzun bir sonraki programda konuşalım.
Hı hı.
Çünkü burada çok ciddi bir yanlış var. E, gıda işlemek bir gerekliliktir. Gıdaları işlemezsek kayıp ve gıdaların hızla bozulması kesinlikle önlenemez.
Hı hı.
Öte taraftan gıda içerisindeki besleyici öğeleri de, e, koruyamamış oluruz. Ama bu ayrı bir program konusu.
Hı hı. Tamam, bunu ayrı bir programda konuşalım. Şimdi şunu merak ediyorum. Mutfakla ilişki kurmak, e, besinlerin yiyeceklere dönüşüm sürecine eşlik etmek çok mühim. E, ama kent yaşamında e, mutfakta geçirecek vakit yoksa eğer, e, sağlıklı beslenmenin anahtarlarından birisi kooperatif ürünleri olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Yani Türkiye'de tabii çok fazla e, gıda kooperatifi var. Bir de çok hani popüler gündemde. Ama e, gerek e, kooperatiflerin gerekse hani kooperatiflerin e, yaslandığı e, organik, ekolojik ya da agroekolojik e, tarımsal uygulamaların Türkiye tarımında çok az payı olduğunu unutmayalım.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani birer yurttaş olarak bu tip oluşumlara katılmak, illa kooperatif olması da gerekmiyor.
Hı hı.
İşte gıda toplulukları olabilir. Doğrudan hani e, çiftçilerle buluşmamızı sağlayacak e, bir takım basit mahalli inisiyatifler oluşturmak olabilir. Elbette bu da sağlıklı beslenmenin bir parçası. Sadece tüketici olmayalım. Yani işte birileri bizim için gıda üretiyor, cebimizdeki paraya göre gidip aldığımız bir ilişkilenme tarzı e, ne yazık ki sorunun bir parçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Efendim çözüm bireysel çabaların çok ötesinde ama olabildiğince e, sağlıklı beslenmek için de bireysel çabalar mühim. Yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.